Merhaba. Önümüzdeki günlerde çeklerdeki ceza ertelemesi kalkıyor. Yani karşılıksız verilen çeklerde artık hapis cezası tekrar geri gelecek, eğer yeni bir düzenleme yapılmazsa. Onun için çek yazanların dikkatine sunarım. Çeklerinizi zamanında ödeyin. Diğer taraftan kısa çalışma kalkıyor ayın otuz birinde. Yerine yeni bir, yeni bir şey gelir mi veya süre uzatılır mı onu bilemiyorum. Bugün itibariyle kalkacak gibi görünüyor. Zaten yetkililerin de açıkladığı bu yönde. Merkez Bankası yirmi ayda dört başkan değiştirdi. Faizler arttı, azaldı, çoğaldı ama dertlerimize çare olmadı. Anlaşıldı ki faiz arttırmakla veya düşürmekle e, ekonomi düzelmiyor. Ekonomi düzelmesi için yapısal değişikliklere ihtiyaç olduğunu biz biliyoruz da inşallah yetkililer de farkına varmaya başlamışlardır. Aksi takdirde dört Merkez Bankası değişimine rağmen eğer bir şey değişmiyorsa, politika değişmiyorsa artık yapılacak bir şey yok demektir. Değerli dostlar, biz iki şeyden vazgeçmeliyiz. Bunların birisi faizle oynamaktan, diğeri Merkez Bankası'na güvenerek orada politik bir değişiklik yapmadan, yani politika değişikliği yapmadan başkan değişikliğiyle biz ekonomimizi düzeltemiyoruz. O halde biz ne yapmamız lazım? Kendimizi kalkındıracak, e, büyüme demiyorum, bak dikkat edin. Büyüme ile kalkınma farklı şeylerdir. Genelde büyüme rakamları verilerek e, insanlar belki geliştiklerini, kalkındıklarını hissedebilirler veya insanlara bunu söyleyerek yönlendirme yapılmış olabilir. Ama büyüme neye bağlı olarak yapılıyor biliyor musunuz? Rakamlar niye büyüme öyle çıkıyor? Bir, inşaat. İki, e, alışveriş yani piyasa, e, tüketim. Üç, ithalat. Bunların hepsi e, bir kalkınmaya yönle, kalkınmayı sağlayacak yöntemler değildir. Tamamen bir algı için yapılmış, yapılmakta olan şeylerdir. Aksi takdirde eğer e, vatandaşın cebine giren milli gelirde bir artma olursa ona kalkınma denir, e, büyüme rakamı denmez. Büyüme rakamı hiç kimseye bir faydası yoktur. Ancak bir takım istatistiki değerleri vardır. Değerli dostlar, Ee, şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Yani yapılan işler ile e, gerçekleşen arasında o kadar büyük farklılıklar var, var ki, mesela reform. Acaba reform mu yapıyoruz biz? Yoksa böyle kendi içimizde iyi niyet mi söylüyoruz? Yani ben sanki e, iyi niyet açıklıyoruz gibime geliyor. Reform yapıldı, doğru. E, takvim de açıklandı, o da doğru. Ama kimde bir kim yatırım yapıyor? Hiç kimsenin heyecanlandığını görmedim. Hiç kimsenin aha reform e, paketi açıklandı, takvim de açıklandı. Ben şimdi uzun yıllardır düşünmekte olduğum yatırım yapayım diye bir insan görmüyorum ben çevremde. Genelde belki bir takım ufak tefek yatırımlar yapılıyor ama bunlar da çoğunluğu hizmet sektörüne yönelik, perakende sektörüne yönelik, gıda sektörüne yönelik şeyler. Yani sanayi, yüksek teknolojik ürün üreten sanayi üretimi yok. Ee, şunu bilmeliyiz. Ham madde üreterek veya temel gıda veya temel tarım ürünleri üreterek kalkınamayız. Bunlar ancak ihtiyaçlarımızı karşılar. İhtiyacı karşılamak ayrı bir şey, sanayi ayrı bir şey. Yüksek teknolojik ürün üreten sanayi yatırımlarımız olmadığı müddetçe ve görünürde de böyle bir şey görülmediği için onu söylüyorum. E, kalkınma hızımızın veya kalkınmamızın uzun olduğunu, yakın sürede bunun olmayacağını söylüyorum. Belki bu söylediklerim bazılarının zoruna gidebilir veya beni yanlış anlayabilir. Ben açık ve net olarak söylüyorum. Kalkınmak için yüksek teknolojik ürün üretmemiz lazım. Yani e, dünyaya satabileceğimiz bir dolara aldığımız ürünü, ham maddeyi bin dolar haline getirip satabilecek ürünler üretmemiz lazım. Eğer bu olmaz ise kalkınma olmaz, refah yükselmez. Yine biz inşaatla, taşla, toprakla, şundan bundan oynar hale geliriz. Değerli dostlarım, e, gelecekte şunları yapmamız lazım. E, beklentilerimizi, hedeflerimizi ve imkanlarımızı bir masaya koyalım ve yüksek teknolojik ürün üretecek üreticilere veya şu anda bu, bu yatırım yapmış olanlara e, kalkınması için, gelişmesi için ve dünya ile rekabet edebilmesi için gerekli destekleri verelim. Şimdi bir dünyada büyük üreticiler, yani teknolojik ürün üreten sanayiciler aslında bir nevi terörist olmuş. Yani bir nevi e, bir işin şey olmuş, sahipleri olmuşlar. Ölçek ekonomisi çok yüksek olduğu için onun altında üretenler bunlarla rekabet edemiyorlar. Edemezler de. Dikkat ediniz, Türkiye'de yapısı itibariyle ve planlaması itibariyle hep e, ithalat lobisi, ithalata dayalı ürünler alıp ithal edip satanlar söz sahibi olmuştur. Gerek sivil toplum örgütlerinde gerek kamuoyunda. E, bakınız, e, Sonu İ A T'le biten meslek kuruluşlarına bakınız, işte sivil toplum örgütlerine bakınız. Genelde bunların yöneticileri, başkanları ya ithalatçıdır ya da işte ne bileyim inşaatçıdır, rant ekonomisinden geçinenlerdir. Sanayi, yüksek teknolojik ürün üreten sanayiciler genelde buralarda göremezsin. Çünkü çok yoktur. Onun için de Türkiye sanayi yatırım yapmakta hep zorlanır. Çünkü lobiler buna, buna müsaade etmez. Bakınız yani e, Cumhuriyet'ten sonra e, gelişmelere baktığınız zaman zaten bunu açıkça görüyorsunuz. Değerli dostlar, e, Avrupa'da bile bugün yatırım yapmak o kadar kolay değildir veya çok istekli değil insanlar. Orada biliyorsunuz faiz sıfır, ona rağmen hala yatırım yapmakta e, insanlar e, tereddüt ediyor, zorlanıyor veya yapmak istemiyor. E, dolayısıyla aslında faizle değil de e, yüksek tek, teknolojik ürün üreten firmalara her türlü desteği vermek gerekiyor. E, daha önceki yıllarda biliyoruz, gerek Amerika gerek Avrupa ülkeleri e, Türkiye'deki yatırımcılara veya Türkiye gibi ülkelerdeki yatırımcılara krediler veriyordu. Ben de bunlardan aldım. Yani Avrupa Yatırım Bankası'ndan kredi aldım. Ne, ne diyorlar bunlar? Diyorlar ki ben sana kredi vereyim ama tek şartım var. Nedir şartın? E, yalnızca benim ülkemdeki üreticilerden e, makine alacaksın, tezgah alacaksın, ham madde alacaksın. Yani ben sana kredi veriyorum ama bunun karşılığında e, benden, benim ülkemdeki üreticilerden e, makine alacaksın, tezgah alacaksın diyor. Bunu yıllardır hep bu şekilde yaptı e, Batı. Ama bugün geldiğimiz noktada Çin de bunu yapmaya başladı. Esas tehlike bence burada da var. Yani geliyor diyor ki Türkiye'de siz bir e, yatırım yapacaksınız. Tamam, ben size kredi vereyim. üç yıl ödemesiz, yedi yıl, sekiz yıl, hatta on yıl sonra, yani on yıl ödemeli, yani on üç yıla kadar sürecek şekilde size çok uygun faizli, yani sıfıra yakın faizlerle kredi veriyor. Ama şartı ne? Şartı Çin'den alacaksın tezgahları diyor. Dolayısıyla Batı e, kalkınmayı böyle yapmış. Bizim de ülke olarak e, her zaman söylediğim gibi yüksek teknolojik ürün üretenlere her zaman destek olmak gerekiyor ve bunu yapılmış olanları önce elimizde olanları bir sahip çıkalım. Önce elimizdekileri bir kalkındıralım. Ondan sonra diğerlerini e, cazip hale getirip ülkemize çekmeye çalışalım. E, değerli dostlar, e, şunu söyleyeceğim, söylemek istiyorum. E, ülkede mutluluk da çok önemli. Yani sırf yatırım değil. Ben gerek olarak baktığım zaman e, Gerek işçilerin, gerek işverenlerin, gerek toplumdaki diğer katmanların, öğretmenin, diğer meslek sahiplerinin de özellikle sosyal medyada gördüğüm son derece insanların mutsuz olduğunu görüyorum. Yani çok mutlu değiller. Niye değiller? Yani bu ortam ne, nasıl bir şey ki insanlar bundan mutlu olmuyor? E, mutlu olmanın yollarını bulmamız lazım. E, pandeminin etkisi var, doğru. İşte çevre şartları doğru. Ama biz de kendi kendimize bir mutsuzluk içine sarmalına doğru girdiğimizi ben görüyorum. Geçenlerde bir dostumla e, sohbet ederken e, işte emekli olduğunu söyledi. Ben de dedim artık bundan sonra camiye gider gelirsin. Dedi ki o iş bitti. Nasıl yani dedim. Ne namaz kılıyorum ne cumaya gidiyorum dedi. Niye gitmiyorsun dedim. Ya dedi ne yapacağım gidip de dedi, işte bir takım şeyler söyledi. Şimdi insanların böyle dini dini ibadetlerini bile yapmaktan e, imtina etmeye başladı, başladıysa e, toplumda bir sıkıntı var demektir. Bunun da nedeni bence e, mutluluktur. Mutlu olabilmesi için insanların da işi olacak, aşı olacak e, ve e, toplumda bir mutluluk havası oluşacak. Eğer barış havası olmazsa insanlar mutlu olmuyor. Ne yapalım edelim? Ee, yüksek teknolojik ürün üreten, elimizdeki imkanlarla üretim yapmaya çalışanlara sahip çıkalım, onları kalkındıralım ve yüksek teknolojik ürün üretmek isteyenlere her türlü desteği verelim. Yani dünyada bunu, herkes bunları istiyor. Dünyada herkes bunu istiyor. Biz daha fazlasını yapmalıyız ki bizi tercih etsinler. Sizlere bu otuz birinci videomuz oluyor. otuz ve otuz birinci videolarımda ekonomik şartlarla ilgili söyledim. Tecrübelerini aktarmaya çalıştım, aktarabildiğim kadar. Belki biraz daha e, e, es geçmek lazım, biraz es vermek lazım. Yani biraz dinlenmek lazım. E, çünkü çok ortalık ne desek e, e, her, her gün her şey karıştığı için dediğimiz şeylerin de bir değeri var mı yok mu onu bilemiyorum. Onun için e, bir müddet, kısa bir müddet ara vermeyi istiyorum. Hepinizi sağlıcakla e, Allah'a emanet ediyorum.